Merhabalar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Eren Ceylan. Bugün Hearts of Iron dört İngiltere serisinin yeni bir bölümüyle daha sizlerin karşısındayım. Seriyi unuttum, <laughs> bıraktım sandınız değil mi? Bırakmadım, devam ediyoruz. Arkamızda hiçbir seriyi bırakmadan hepsini bitirerek devam edeceğiz umarım. Umarım tabii ki. Yapabilirsek öyle yapacağız. Şimdi şurada niye özge bir Bosna Hersek var? <laughs> Bunu anlamıyorum. Geçenki bölümde Almanları yenmiştik hatırlıyorsunuz ki. Ee, İspanya kalmıştı. Yakında barış yapacağız. Diğer devletlerle de savaştayız. Japonya'yı falan düşürdük. Ve son İspanya kaldı. İspanya'da düşecek ve bu iş bitecek. Tabii ki en son birliklerim neredeydi, ne yapıyorlardı bilmiyorum. Herhalde bu birlikleri oraya getiriyordum ben. Evet, şimdi getirmeye devam edelim. Bu e, İspanya bittikten sonra ne yapacağız? Biliyorsunuz ne yapacağımızı. Sovyetlere dalacağız ama Sovyetleri yenebileceğimden pek ümitli değilim. <laughs> Maalesef değilim. Çünkü Sovyetler çok güçlü. Ya biz de güçlüyüz, tamam biliyorum. Ya aslında bu artık bir devletin gücüne bakmıyor. bin dokuz yüz kırk üç olmuş yıl, Sovyetler bayağı askere banmıştır. Askerlerine bakacağım, bayağı bayağı varmış. Ya artık bu insanın gücüne bakmıyor. Artık ee, hayvan gibi savunma yapabileceği için ve yani kaynaklarını falan keseceğiz Sovyetlerin. Bizde, bizde savaşa girdiğinde e, her ne kadar kaynak alamayacak olsa da biz onun topraklarında ilerledikçe artık supply sorunu yaşamaya falan başlayacağız. Ondan sonrasında gidip tamir etmemiz gerekecek yerleri vesaire vesaire şeyler yapacağız. Umarım ama umarım Sovyet'i yenebiliriz. Kriptoloji departmanını geliştirmeye başlıyorum. Arkadaş bir seri bırakmayacağız. Doğu Türkistan falan da bitecek. Merak etmeyin. Merak etmeyin. Hepsi bitecek. Hepsi bitecek. Şuradaki birlikler kırk Combat with Yıkım Birliği değil mi? Hepsi kırk Combat with Yıkım Birliği bunların. Ee, kırk Combat with Yıkım Birlikleri dışındaki hepsini sildim sanırım ben. Ve iyi ki de silmişim. Onun dışındakiler çünkü bu yıldan itibaren artık bir işe yaramıyor. Evet, dizilmeye başladılar. Şimdi gördüğünüz üzere önümüzde bir kağıt var. Biz de bir makasız. Ve bir makas bir kağıdı her zaman keser. Eğer çok kalın bir kağıt değilse veya çok kalabalık bir kağıt sürüsü değilse. Ve bu makasın o kağıdı kesme zamanı geldi. Ve bu makas o kadar da e, kalın bir makas değil. Onu da söyleyelim. Ba- makas diyorum, kağıt değil. Bu arada arkadaşlar şunu başlatırken ben hemen e, sizlere şeyi söylemek istiyorum. Ben şu anda Twitch'te e, günlük düzenli olarak yayınlara başladım. Her gün yayın yapıyorum. Olabildiğince yayın yapmaya çalışıyorum ve Twitch'te yaptığım yayınlar genelde Hearts of Iron dört yayını falan olmuyor. Benim biliyorsunuz genelde biz Hearts of Iron dört falan çekiyoruz ama Twitch'teki yayınlar farklı farklı oyunlar oynuyoruz. Ee, geçen Counter oynuyorduk Hüseyin'le. Onun dışında e, İnternet Cafe Simülatör'e başladık ve bitirdik. Yarın muhtemelen Totally Accurate Battle Simulator oynayacağız. Böyle şeyler oynayacağız. Siz de Twitch kanalımıza gelebilirsiniz veya Twitch'e gelemiyorsanız YouTube kanalımız var. İkinci YouTube kanalımız. Orada her gün yayınları yüklüyoruz. Ona gelebilirsiniz. Ee, linki videonun açıklama kısmında mevcut. Linkten giremiyorsanız e, kanallar kısmına ekledik zaten onu. Oradan bulabilirsiniz. Eğer gelirseniz yayınları izleyemiyorsanız oradan tekrarlarını izlersiniz. Haberiniz olsun söyleyeyim dedim. Bu kanalda videoları çekmeye devam edeceğiz sürekli olarak. Biraz ara vermiştim. O ara artık bitti. O ara artık bitti. Evet, gördüğünüz üzere kağıt kesildi. Ve o kağıdın ana noktasını, koparma noktasına geliyoruz. O kağıt birazdan kopacak. Ve daha sonrasında büyük bir kağıt olan Sovyetler Birliği ne? Saldıracağız. Sovyetler Birliği ile olan savaş elli beş günde şey yapsın. Türkiye bizim paktı mı abi? Türkiye bizim paktı değil. Justify War Goal atabilirim. Ha, bunlara dalamıyoruz biz. Bunlara dalamıyoruz. İdeolojisi şey olması lazım. Sanırım. Dalamıyoruz çünkü şu anda. Bilbao'yu da alalım abicim. Bu kağıtın alabileceği tüm destekleri buradan kapatmak istiyorum. Dalalım, saldıralım, her yerden indirelim bunu. Ee, birliklerimiz gayet güçlü, gayet sağlam. Ve bu kağıt da gayet o kadar zayıf. O kağıdı da indireceğiz. Hadi bakalım. Axis'in son kalesi de yıkılıyor. Oynat bakalım. Abicim sen seni şuradan şöyle buraya doğru alalım. Oradan ilerle bakalım. Güzel güzel birliklerimiz yarıyor ve ikmal sorunu da yaşamıyoruz aslına bakarsanız hiç. Ve bu bizim için bayağı iyi. Fighter'larımızın varyantları yapılmış mı? Yapılmamış. Yapalım abicim. Spitfire'lar var hala. Spitfire'ların zamanı doldu. O Spitfire'ları artık güncellemeliyiz. Ya şimdi ben ne yapacağım onu söyleyeyim sizlere. Yani Sovyetlerle savaşa gireceğiz ya. Ya ben savunma yapmayacağım bir süre. Neden? Çünkü Sovyetlerin içime gelmesini, o sıkıntılı topraklara girmesini istiyorum. Polonya'yı en azından annekslesin. Polonya düşsün. Biraz Sovyetler ilerlesin istiyorum. Romanya taraflarında da savunma yapmayı... Aslında Romanya'da da yapabilirim savunma. Romanya hattını ve Macar hattını savunup yukarıdan böyle büyük bir yarma harekatı yapabiliriz. Onun dışında çıkarma avantajım var benim farkındaysanız. Ee, çok güçlü bir donanmaya sahibim. Bu donanmayı da kullanabiliriz. Sovyetleri bu şekilde yenmeyi düşünüyorum ama peki bunu yapabilecek miyim? Önemli olan bu. Her şeyi düşünmekle olmuyor. Her şeyi düşünmekle olmuyor. Bu değil. Escort değil. Hangisini alıyorduk biz ya? Carrier'ı arttırıyor bu. Carrier Capital Ship Screen. Şu daha iyi herhalde. Aa, production cost'ı düşürüyor bu.
Bizim için çok iyi olabilir aslında o ama zaten yeterince birliğimiz var. Evet, bu birlikleri çıkaracak yer lazım. Buraya çıksınlar işte abiciğim. Çıksınlar oraya. İnsan gücümüz az ama öz. Ama öz. Bu insan gücünü arttıralım. Neden arttıralım? Sovyet'le savaşımızda belki sıkıntı yaşarız falan. Şimdiden arttıralım abi onu. Şimdiden arttıralım. Ne olur olmaz. Madrid de düştü. Kağıda ezmeye devam ediyoruz. Bizim birlikler ne yapıyor? Daha yeni geliyor oğlum benim birlikler. Oo, daha birliklerim yeni geliyor benim ha. Şu tank birliği çıkmış. Güzel. Bu tank birliklerinin devamı da gelsin. Medium S P artileri lazım. Onlar basılıyor abi. Basılıyor. Bu tankları Sovyet'te kullanacağız zaten. Şu tank birliğini daha da düzenleyebilirim. Tank Brigade. Daha da düzenleyemezmiş. Şu bitmiş. Şuradaki artık yeni uçaklara başlayalım. Onun dışındaki şeylere, tankları falan destek ekipmanlarını geliştireceğim. Evet, bu düştü artık. Şu an benim diğer birliklerimin gelmesi lazım. Şu an düştü bu da. Direniyor biraz. Biraz da yanmaya çalışıyor. Çalışsın bakalım ne kadar çalışacak. Bu arada Discord sunucumuz şu an bakalım kaç kişi oldu. iki bin yüz kişiye falan ulaşmıştık. Ee, Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın. Aşağıda linki mevcut. Şu an iki bin yetmiş iki kişiymişiz. Siz de gelirseniz iki bin yetmiş üç, iki bin yüz olabiliriz. Evet, ilerle abicim. Onlar Afrika'da bizi itiyor da. Afrika'da itmelerinin bize hiçbir şeyi yok. Afrika'da iterse ne olacak? Ne zaman düşecek bu arada bu? Oo, düşmem diyor ben. Ben daha düşmem. Biz daha bitti demeden bitmez diyor. Biz bitti demeden bitmez kardeşim diyor. Nereye diyor. Olsun bakalım. Şimdi şu birlik... Ee, bu birlikten artık yok zaten. Şu birliği şu şekilde yapmak istiyorum ve bu birlikten bir de military police ekleyeceğim. Bu bizim ne birliğimiz olacak abicim? Buradakileri koruma şeyimiz olacak. Colonial Garnison'la bunun aynısı mı? Colonial Garnison daha mı iyi abi? O zaman zaten onu kullanalım. Colonial Garnison daha iyi olamaz ya bundan. Bu şu an güncellenmemiş halidir. Dur. Suppression'ı burada görebiliyor muyuz? Suppression'ı on iki nokta altı bunun. Bunun kaç abi suppression'ı? dokuz. Her türlü o daha iyi. Bunu kullan. Şunları abicim. Japonya topraklarında özellikle sivil yönetimi değil Secret Police'e geçelim. Ondan sonrasında yetmezse Military Governor'a geçeriz. Secret Police yeterli oluyor, yetmiyor bazı yerde. Military Governor yap, sonra onları düşürürüz. Şimdi, şimdi, şimdi Sovyetlere dalabiliriz. Hazırız, nazırız. Ama başlasak mı oğlum? Şu an daha var ya. Daha Sovyetlere dalmamıza var bence. Şu destek ekipmanlarını geliştir geliştirebildiğin kadar. Hepsini geliştirmişiz zaten.
Şu an değil. Şu tankçılarımız çıktı mı abicim bizim? Tankçılarımız çıktı mı? Tankçılar henüz çıkmamış. Çıkartalım biz o tankçıları. Onları savunmaya alırız. Şöyle. Şunları al abicim. Sen ayrı bir birlik olarak hatta sen direkt git. Sen direkt şuradan git abicim. Bu birlikleri şöyle. Bu hatta çekelim. Romanya'da savunma yapmak istiyorum. Sovyet şu anda aşırı güçlü ama yeneceğiz. Yeneceğiz. Başka bir yolumuz yok abicim. Yeneceğiz. Sovyet yenilmek için var. Hadi abi düş artık sen de be. Saldırı hattımızı şöyle yapalım. Buraya doğru ilerlesinler. Ya paket atarak <laughs> ilerleyebiliriz ama artık bu saatten sonra neyin paketiyle uğraşacağım yani. Uğraşmaya değmez. O yüzden hiç şey yapmıyorum bile. Yani neyine uğraşacağım paketle? Evet. Valencia'ya doğru ilerleyelim. Valencia ve daha sonrasında Barcelona'ya burada direkt olarak ilerleyin. Zaten bizim ordular o kadar hızlı ilerliyor ki bu adamlar ne oluyor kardeşim bu ne tantana falan diyorlar herhalde. Direkt çekiliyorlar. Tankçılar ilerlesin abi. Tankçılara bir şey yapabilir miyim? Şu an verebileceğim bir şey yok anlaşılan. Araştırmalardan yapabileceğim bir şey var mı? Var. Onları yapalım. Uçak sayımız yeterince var mı onu da bilmiyorum. Ama yok sanırım. Evet. İspanya'dan en fazla payı kim alacak? Japon düştü. Bizim burada bu kadar bir aslan payımız yok mu şimdi? Abi alan alsın. Sovyet nasıl var bu savaşta ya? Biz Sovyet'le niye aynı şeydeyiz? Şu an kimse bir şey almıyor bu arada. Mod falan yüklü değil. Onu söyleyeyim size. Supervised State yapacağım bunu. Mod falan yüklü değil şu an. Onu söyleyeyim. Supervised State bunu da yapacağım. Ee, toprak almak istemiyorum. Onun yerine Stellate Manchukuo. Stellate Manchukuo var. Manchukuo'ya biraz daha şey yapmamız lazım. O zaman Manchukuo'yu direkt Supervised State yapalım. Bunları da yine öyle yapalım. Toprak almak istemiyorum. Şunu da alma abi. Şu an evet almaya başladılar toprak. Toprak almaya başladılar. Şunu mu yapmadık abi? Şu an neyi yapmadık biz? Her şeyi ayarladık aslında yani. Bunların daha da toprak almasına ne gerek var abi? Done deyip bitirelim bence. Bakalım ne alacaklar acaba? İlk defa önceden done diyorum. Bir şey aldılar mı acaba? Şu an bunu da sizlerle birlikte öğrenmiş olacağım. Ya daha öncesinde hiç böyle yapmamıştım. Evet, alıyorlarmış. Burada ayrı bir İspanya kuruldu. Bunu ilk defa denedim ben. Alıyorlarmış abicim. Anlaşıldı. Alıyorlarmış. Burada güzel. Liberya'da faction'ımıza katılmak istiyor. E, ilk defa bunu bir deneyeyim dedim. Deneyeyim dedim. Keşke denemeseydim. Acaba direkt done dedikten sonra alıyorlar mı diye şey yapayım dedim. Keşke denemeseydik. Yoksa biz çok daha fazlasını alırdık tabi. Burada ne var? Bunlar zaten direkt bizim faction'ımıza katıldı. Amerika falan bir şeyler yaptı herhalde. Bunlar Amerika'nın kuklası. Tamam.
Şimdi şu hattı savunmaya gidiyoruz abicim. Hattı müdafaa yoktur. Sattı müdafaa vardır. Reinstate Filipinler. Yap abi. Yap abi. Önemli değil, yap. Şimdi artık başlayabiliriz. Abi yol çok önemli. Şuradaki yollar zaten elimizden gidecek de. Hadi bakalım. Sovyet'e saldırıyorum. Sovyet bize karşı ilerleyecek. Colonize yapıyorum. Sovyet'in bize karşı ilerlemesini de istiyorum. Hadi bakalım, büyük savaş başlıyor. İlk bir biraz bize bir ilerlesin. Ondan sonrasında bakacağız. Oo, epey kastı. Herkes giriyor savaşa, güzel. Şimdi şuradaki birlikleri de şöyle, hayır hayır hayır. Şöyle yapalım. Ondan sonra bunları ayrı olarak dizeceğim. Şöyle bunlar böyle şey yapsın. Saldırmaya başlasınlar. Önemli değil abi şu an. Ya bizi itmelerinde hiçbir sıkıntı yok. İstedikleri kadar itebilirler. Amerika'nın falan birlikleri gelecek zaten yakın zamanda. Onlar da bize bayağı bir katkı sağlayacak. Şimdi önemli olan şu. Şu filo burada konvoy raid yapacak. Konvoy raid yapacak abi bu filo burada. Alayı burada konvoy raid yapıyor. Aslında şunu şöyle yapabiliriz. Şu kısım hepsi abi konvoy raid yapsın. Ondan sonrasında şöylesi de Strike Force'da olsun, tamam mı? Yani bunları tek tek düzenleme yerine direkt böyle yapabiliriz. Şunlar direkt tamamıyla burada konvoy raid yapsın. Sen de abi Strike Force'da ol. Hatta sen devriyeye al, önce oraya bir git de. Ondan sonrasında şey yaparız. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. İtsin abi, sıkıntı yok. Sovyetler bizi itebilir şu anda. Ama Amerika'nın desteği falan gelecek yakın zamanda. Ondan sonrasında halledeceğiz. Bu çıkarma teknolojisinin daha da haşmetlisi var mı? Yok. Hepsini almışız. Ee, şunları alabiliriz. Uçağımız var mı daha fazla bizim? Ona bakmak istiyorum. Acaba Japonya'da falan uçak unuttuk mu? Evet, burada konvoy vuruyoruz. Oo, burada Japon'un ne gemisini düşürmüşüz yalnız ha. Burada da bizim ne gemimiz düşmüş ha. Şuraya bak oğlum, donanmayı kaybetmişiz lan biz burada Japon'a karşı. Onlara bakmadık biz geçenki bölümde. Burada Japonları fena indirmişiz de. Orada epey de düşürmüşüz aslında bakarsanız. Şimdi bizim abi filoyu canlandıralım. Ne var ne yok koy abicim. Interwar Bomber falan koy. Koy, ne var ne yok koy. Tüm hava anlamında bize fayda sağlayacak her şeyi koy. Her şeyi koy abi. Tüm uçakları kullanacağız. Close Air Support savaşın en önemli şeyi. Close Air Support bize en çok fayda sağlayacak şey savaşta. Çünkü bombardıman olmazsa abi hiçbir şey olmaz. Bombardıman olması lazım o yüzden her zaman.
Şuraya gidiyorsun sen. Ya da dur şimdi şunların hepsini bir. Şu reis'e ver. Şöyle bunları ayarlayalım. O kendisi ayarlar daha sonrasında onu. Şunları ben kendim alacağım. Şunları değil. Şunları. Abi şu dizilsin bir. Amerika bize destek atıyor. Çok güzel. <laughs> Güzel de değilmiş ama yani. Pek de bir şey atmadı aslında bakarsan. Abi şuraya gel. Gel bakalım oraya. Hava üstünlüğü birazdan bizim elimize geçer. Amerikan uçakları falan gelince zaten hepten yani yargı dağıtırız. Abi savaşa gelen gelsin. Kimseye neden geliyorsun falan demiyoruz. Herkes savaşa gelen gelsin abicim. Güzel. Güzel. Burada tutmuşuz düşmanı. Şimdi abi önemli olan şu. Şurada savunmayı yapacaksın. O tarafta onlar yapar da. Bak burada radarlarımızı görüyor musunuz? Radar, radarlar nasıl alıyor adamları? Abi şuradan yarma harekatı. Yarma harekatı. Tanklar oraya gelsin bakalım. Oradan yaracağız. Sovyet'in şifrelerini kırıyoruz. Gayet güzel. Ee, ajanımız var. Şuradan bir tane ajan alalım abicim. Her yere ajan. Her yere ajan dizelim. Başka yerde ajanımız var mı bizim? Şu an tüm ajanları Sovyet'e dizmek istiyorum. Onun dışında bir kısmı bizde durabilir. Manchu Republic düştü. Düşsün bakalım. Koy abi şunu da şuraya. Aa, Manchu Republic zaten so şeylerinmiş. Ha, yo, komünistler orada, tamam anladım. Konvoylarını fena vuruyoruz. Abi fena fena konvoy vuruyoruz adamların bak. Konvoyları kalmayacak yalnız ha. Yalnız konvoyları kalmayacak. Hadi bakalım. Siz burada dizdiniz mi? Dizilin de orada. Bakacağız. Şu an savunmayı gayet iyi yapıyoruz abi. Savunmayı yapmaya başladık. İtmeye de başlayacağız yakın zamanda. Biraz onlar bizi itsin diye ben bekledim bilerek. Sıkıntı yok o bakımdan. Zaten şurada bakın görüyorsunuz bizim Amerika Amerikalılar tutmaya başlamışlar. Önemli değil bunlar. Şunlar da Litvanya bizim şeyimiz. Savaşa girmemiş ama. Evet. Şuraya doğru yar bakalım. Yar bakalım hızlıca. Hadi hadi ben, sen, ben seni biliyorum kardeşim. Yarabilirsin sen onu. Çok rahat yaracaksın. Bak bak nasıl döküyorlar bak. Bak abi onu nasıl döküyorlar bak. Petrol lazım bize. Petrolü Amerika'dan tesis ederiz. S P G'leri biz hayvan gibi üretiyor olmalıyız aslında. Neden öyle? Abi ben petrol benim vasalım yok mu? Petrolü veren bana vasal yok mu ya? Şöyle yüz doksan iki alalım. Şunları da almaya gerek yok. Şunları da almaya gerek yok. Şu zaten bir tane veriyoruz. Petrol o kadar mı yetmiyor? Al abi petrol, şöyle fabrika verelim ya. Al kırk bir fabrika veriyorum al. Ha yeter yani, bir zahmet o yetsin. Bizim tankçılar fena fena yarayacak buradan. Birazdan görürsünüz abi buranın şekli şemali değişecek. Hiç kimin ne olduğuna falan bakmıyorum. Zaten bunlar halleder abi. Şuraya koyabiliriz. Japonlar zaten gayet güçlüydü. Onların donanmaları da orada faal olacak.
Abi ben bu birlikleri kendim kontrol etmeliyim ya bence. Bence ben bu birlikleri kendim kontrol etmeliyim. Paket atarak ilerleriz. Şuraya gelin abicim siz. Şuraya bir gelin. Gelin bir oraya siz. Evet evet oraya bir gelin siz. Ben sizi bir kendim kontrol edeceğim. Yoksa olmayacak bu iş. Ya filolarımız bir kısmını şöyle. Abi şöyle e, bunları yarım yarım vermek lazım. Çünkü yeterince havaalanı yok orada bin şeyi taşıyacak. Bin şeyi taşıyacak havaalanı olmadığı için bu filolar burada sıkıntı yaşıyorlar. O yüzden bunları yarım yarım vermeliyiz. Şunları birleştir abicim. Şimdi böyle bu ikisini. Şuna ver. Tamam. Böyle bunları yarım yarım vereceğiz. Yalnız çok fazla bombardıman uçağımız var. Bu bombardıman uçakları harbiden fazla. Şöyle ver abi buraya da. Ya yarım yarım vererek bunları böyle sağlayacağız abi. Yoksa bunları taşıyamıyor havalanları. Şöyle bunu da ver. Ver abi buraya. Ondan sonrasında bunlar var yine. Seni de buraya verelim. Bunları bu şekilde vereceğiz. Onun dışında buradaki uçaklarımız var. Naval bomberlar. Bu naval bomberlar şuradan şurayı bombalasın. Tamam, bu kadar yeterli. Şu donanmayı Strike Force alalım. Gelmiştir herhalde bu. Sen Strike Force'a gelebilirsin artık. Yani size, seni ben oradakine koydum galiba. Oradaki görevleri şey yapmadım. Neyse daha da uğraşmak istemiyorum. Fazla zaten bir şey yapmamıza gerek yok. Geldiniz mi usta siz? Geldiniz. Hadi abiciğim. Hadi abiciğim. Eğlence başlasın. Şuraya gelseniz abi siz niye buraya gelmediniz? Her türlü iteceksiniz siz oradakini. Her türlü iteceksiniz. Önünüzde nehir var diye o sizi etkilemez abiciğim. Siz her türlü iteceksiniz onu. Buradan paket ata ata ilerleyeceğim ben. Şuradan ilerlesin. Ya farkındaysanız şu birlik tutmuyor burayı. Buradaki light tank tutuyor. Birlikler tutamaz bizi. Evet. Belçika geldi savaşa. Onun dışında şunların erkenden araştırmasını başlatayım. Zaten başka bir şey kalmadı dediğim anda dur bir dakika bir şunlara bakalım. Evet şunları yapmak daha mantıklı. Abi çıkarma yiyor hayvan gibi farkındaysanız. Eleman. Ve bu onun sonu olacak. Şimdi şuradan abi şöyle bir birlik çekeceğim. Bu birliği çek mesela, tamam mı? Ee, diğerleri orada dizili dursunlar. Buradaki adam Sivastopol'dan değil de abi bak direkt can şeyini kesecek. Can suyunu kesecek hamle yapacağız buradan. Direkt buradaki çıkarmayı ayarlasın. Bu direkt Sovyet'in can suyunu kesecek. Direkt petrole ilerleyecek çünkü o. Hatta ve hatta Çıkarma manyağı olacak şu an Sovyet. Zaten Sovyet'in ilerlediğine falan bakmayın. Kayıplara bakarsak anlarız zaten. Kayıplara bakarsanız bakın yüz yirmiye yedi yüz bin. Sovyet'in şu anda hiçbir gücü yok. Direkt Sovyet'in can suyunu keseceğiz abi. Hatta direkt hamle de yapma abi. Şu da çıkarma yapsın. Şu da çıkarma yapsın. Ee, yine aynı yere çıkarma yaptırmak istiyorum. Direkt Sovyet'in can suyunu kesecek hamle. Büyük çıkarmayla. Bu da bizim D-Day'imiz olsun o zaman. Direkt buraya abi. Sovyet'in can suyunu kesecek bu hamle. Direkt olarak Sovyet'in can suyunu kesecek hamle. Tanklarımızla burada düşmana vurmaya devam edeceğiz. Ama savunmayı Amerikan askerlerine bırakacağım. Savunmayı Amerikan askerleri yapsın. Biz oraya çıkarma atıp yukarı doğru ilerleriz. Bakın bizim birlikler gidince Sovyet saldırmaya başladı. Bu da ona daha fazla e, insan gücü kaybettirecek. Buradan vuramadık mı ya? İmkansız bu yalnız vuramamız. Şuradan şöyle çevireceğim o zaman ben bunu. Abi oradaki tankları yalnız imkanı yok itemez. İmkansız yani bu. Şuradakini vurdu bu arada. Senin gitmeni istemiyorum. Şuraya biri acilen birlik bıraksın. Tamamen çıkarma yoluyla alacağız abi Sovyet'i. Bak Sivastopol'a çıkanlar var zaten. Ee, şuradaki elemanı mesela buradakini abicim. Ee, direkt olarak şuraya görevi vermek istiyorum ben. Evet. Hatta bunu direkt yeni filo haline getireceğim. Evet, yeni filo haline getireceğim. Burada başka filo da varmış bu arada. Onu da buraya verelim. Şu ikisi burada. Naval Invasion Support yapsınlar. Hadi bakalım. Şurada Naval Invasion Support yapsın ikisi de. Oraya birazdan gelirler onlar. No access mi? Türkiye bize verir abicim access. Türkiye bize access verir. Türkiye'yi garantileyelim hatta üstüne. İlişkimiz de gelişsin. Türkiye Invite Faction'a gelmek istiyor mu? Biz savaşta kaybeden tarafta olduğumuz için gelmek istemiyor. Bir de zaten Oneling'dim diyor ben. O yüzden gelmeyeceğim diyor da gelecektir o. Gelecektir. Abicim seni ben bir konvoy raiding'e alayım. Sen o access'i alırsın sen. Seni de bak konvoy raiding'e alıyorum. Gel sen gel. Zaten şu an yeşil oldu bile. Abi yapacağımız şey seksen dört gün olmasını beklemek. Zaten hayvan gibi yardılar bu arada. Baksanıza şurada. Şurada benim tanklar herhalde onları indirdi. Ondan sonrası da yardı bunlar. Abi şöyle tanklara ben bir saldırı emri vermek istiyorum. Ne yapıyorlarsa yapsınlar. Çünkü benim tamamen ilgim çıkartmada olacak. Aslında çıkartmaya yine tankları versem hızlıca artsın komünizm, faşizm. <laughs> Çıkartmaya tank ekleyeceğim ya. Abi şu an ben her şeyi tanklarla yapmak istiyorum. Çıkartmaya tankları da ekleyeceğim.
Aynen abicim. Aynen abicim. Çıkartmaya tankı da ekliyorum. Hatta bunu da böyle ver buraya. Şunlar da abi şurada iki savunma yapsınlar. İki savunma yapsınlar burada. Şu iki tankı buraya saldırmaya veriyorum. Hadi bakalım. Çıkarmaya vereceğiz bunları da. Günleri hepsinin seksen dört oldu. Sivastopol'un düşmesi Sovyetler için tabii ki bir sıkıntı oluşturacak ama şu an asıl büyük çıkarma yapılmadı Sovyetlere. Onu da biz yapacağız. Biz yapacağız onu da. Mükemmel bir çıkarma olacak yalnız. Şurada direkt Sovyetlerin petrol kaynağı tek kaynağı. Sovyetlerin petrol kaynağı bittiği anda savaş bitecek zaten. Zaten direnemeyecek, ondan sonra patır kütür dökeceğiz. Bu çıkarma yani D-Day'den daha şey konuşulacak. Gerçi biz D-Day atmadık bu şeyde. İlerleyebilir istediği kadar Sovyetler. Bakın Sovyet'in kaybına görürsünüz. Bizimkine bakın bir de. Abi kayıp yok. İsteyen yükselebilir. Bundan sonra benim tek derdim. Tek derdim Sovyetleri yenmek. Tek derdim benim Sovyetleri yenmek. İsteyen vasallıktan çıkar, isteyen bir şey yapar. Sıkıntı yok. Şu çıkarma yapılsın da. Abi buradan savunulacak kimse yok. İlerlesene Kerç'ten. Daha da riske atmak istemiyor herhalde. Güzel tanklarımız hazırlanmış bölgeye gitmişler. Tek şu an zaman kaldı. Zaman da maalesef yavaş ilerliyor. Zaman şöyle dörde alsam daha hızlı ilerleyebilir ha. Şu an çok fazla birlik var dünyada. O yüzden maalesef zaman biraz yavaş ilerliyor. O zaman şöyle yapalım arkadaşlar. Ben bu bölümü burada sonlandırayım. Bir sonraki bölümde artık ee, bu çıkarmayı hazırlamış ve direkt çıkarmayı yaptığımız andan başlatırım. Öylesi daha iyi olur herhalde sizin için. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Eğer hala kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve ayrıca videolara beğeni atarak bana destek olabilirsiniz. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.